Abdülkadir Selvi, Kılıçdaroğlu ile Akşener anlaştı mı? Kılıçdaroğlu'nun Akşener'le aramızda kriz yok açıklamasına katılıyorum ama CHP ile İyi Parti arasında zaman zaman sorunlar yaşanıyor. Bunlardan biri de Kılıçdaroğlu'nun ortak adaylığı konusu. İyi Parti içinde bir grup Kılıçdaroğlu ile seçimin kazanılamayacağı görüşünde. Meral Akşener ise Kılıçdaroğlu'nun adaylığı üzerinden İyi Parti'de bir çatlak meydana gelmesini önlemeye çalışıyor. O nedenle de bazen rest çekiyor, bazen çok sert çıkışlar yapıyor. İki liderin kamuoyuna açık görüşmeler dışında özel görüşme yapıp yapmadıklarını bilmiyorum. O nedenle bir iddiada bulunamam ama Kılıçdaroğlu, Akşener'in parti içindeki direnci kırmak için yaptığı çıkışların farkında. O nedenle Akşener'in restine restle karşılık vermedi. Zaten reste restle karşılık verse ortada altılı masa kalmazdı. Akşener'in çıkışının nedeni. Gürsel Tekin'in HDP'ye bakanlık verilebilir çıkışı ile başlayan, Barış Yarkadaş'ın ihale restiyle tırmanan, Bülent Kuşoğlu'nun Kılıçdaroğlu aday olmazsa altılı masa dağılır restiyle zirveye çıkan kriz karşısında Akşener öncelikle partisinin hukukunu korumayı tercih etti. 1. Altılı masa noter değildir dedi. 2. CHP'de ve dışarıda zaman zaman parmak sallama hali var. Bu arkadaşlarımızı rencide ediyor diye uyardı. 3. CHP'ye borcumuzu ödedik, hatta alacaklı hale geldik diye konuştu. Ama masayı devirmedi. Kılıçdaroğlu seçilemez demedi. Seçilecek aday Mansur Yavaş'tır ya da Ekrem İmamoğlu'dur diye konuşmadı. Akşener sert çıkışlarıyla İyi Parti'nin hukukunu korudu. Ama kulislere yansıyan bilgilere göre Koray Aydın'ın başını çektiği bir grup Kılıçdaroğlu'na karşı tavrını sürdürdü. Koray Aydın faktörü. 22 milletvekilinin ve teşkilatın önemli bir bölümünün Koray Aydın'ı desteklediği söylendi. Bu durum karşısında Akşener kurultay silahını çekti. Akşener daha önce CHP ile girdikleri tartışmalar nedeniyle Yavuz Ağıralioğlu'nu Genel Başkan Yardımcılığından, Koray Aydın'ı ise Teşkilat Başkanlığından almıştı. Akşener neden kurultay kararı aldı? Bir de işin yasal bir boyutu var. İyi Parti 2 yıl içinde kongre yapmak durumunda ama bunu bir yıl erteleyebilir. Yani seçimden önce de yapabilir, seçim sonrasına da erteleyebilirdi. Akşener'in stratejisi. Buraya bir virgül koyup öncelikle Akşener'in ne yapmaya çalıştığını anlatmak istiyorum. 1. Akşener Cumhurbaşkanı adayı olmadığını açıkladı. Başbakanlığa talibim dedi. Böylece altılı masanın başarısı için her türlü fedakarlığı yapan lider algısını oluşturdu. 2. Kazanacak aday modelini öne sürdü. Önce Ekrem İmamoğlu'na, sonra Mansur Yavaş'a destek verdi.
3. CHP altılı masaya Kılıçdaroğlu'nun ismini getirir, İmamoğlu ve Yavaş'ı aday göstermezse Akşener partisine Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu CHP'nin belediye başkanları. Kılıçdaroğlu'na rağmen onları aday göstermek altılı masanın dağılmasına neden olur. Masayı dağıtan bunun vebalini ödeyemez diyecek. Kongre silahını çekti. Akşener, Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda Koray Aydın'la birlikte hareket eden bir grubun partide bir hareket başlatmaması için kongre silahını çekti. Kulislerde Akşener'in sürpriz bir şekilde kongre kararı almasında Ankara İl Başkanlığı konusunda Koray Aydın'la yaşanan bir gerilimin etkili olduğu söyleniyor. Akşener'in diğer teşkilatlarda da benzer bir direnişle karşılaşmamak için kurultay kartını kullandığı konuşuluyor. Anlaştılar mı? Şimdi yazımın başına dönecek olursak, tüm itirazlarını yapmasına rağmen altılı masadan Kılıçdaroğlu'nun adaylığı çıktığı takdirde Akşener'in engelleyici bir rol oynaması beklenmiyor. Çünkü iki lider arasında bir anlaşma olduğu düşünülüyor. Meclis Başkanlığında baş başa görüşme. Cumhurbaşkanı Erdoğan 1 Ekim'de mecliste açılış konuşmasını yaptıktan sonra Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un daveti üzerine Cumhur İttifakı ortağı Devlet Bahçeli ve Mustafa Destici ile birlikte Meclis Başkanlığı makamına geçti. Erdoğan'a kabine ve parti yönetiminden isimler eşlik etti. Meclis Başkanı Şentop, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve liderlere memleketi Tekirdağ'ın köftesiyle simit ve kaşar peyniri ikram etmiş. Meclis Başkanı'nın ev sahipliği 1,5 saat sürmüş. Bunun 45 dakikasında Erdoğan, Şentop, Bahçeli ve Destici baş başa görüşmüşler. Peki ne konuşulmuş? Geçen dönemin değerlendirmesi yapılmış ama daha çok önümüzdeki dönemin üzerinde durulmuş. Seçim konusu. Meclis Başkanı Şentop'un makamında yapılan değerlendirmede seçim tarihinin ele alınıp alınmadığını bilmiyorum. AK Parti'de bir ara seçimleri 14 Mayıs'a çekme düşüncesi vardı ama daha sonra Cumhurbaşkanlığı seçimindeki iki dönem kuralı nedeniyle muhalefetin bunu istismar edebileceği düşünüldü. O nedenle seçim Mayıs'a mı çekilecek, Haziran'da mı yapılacak net değil. Net olan bir şey varsa o da artık erken seçimin olmayacağı. Çavuşoğlu'nun uyarısı gerçek oldu. ABD başta olmak üzere Batı ülkeleri Ukrayna'yı NATO'ya alma vaadiyle harekete geçirdi. Bu gelişmeyi kendisi için tehdit olarak gören Rusya ise Ukrayna'ya saldırdı. Rusya-Ukrayna savaşı başlayınca bu kez Ukrayna'nın NATO üyeliğinin gündemde olmadığı açıklandı. Ama Putin'le Zelenski bu tuzağa düştüler.
Putin geçen hafta imzaladığı bir kararname ile Ukrayna'nın referandum yapılan Lugansk, Herson, Zaporijya ve Donetsk bölgelerini Rusya'ya bağladığını ilan etti. Bu bölgeler Ukrayna'nın Karadeniz'e açılan kapısıydı. Önce Kırım'ı ilhak eden Putin, adım adım Ukrayna'nın denizle olan bağlantısını koparıyor. Ama bunun böyle olacağı konusunda Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun tam 9 yıl önce uyarı yaptığı ortaya çıktı. Çavuşoğlu'nun ileri görüşlülüğü. 2013 yılında yapılan ABD Dışişleri Bakanlarının gayri resmi toplantısının gündeminde Ukrayna'nın NATO'ya alınması yer alıyor. Toplantıya Türkiye'yi temsilen o sırada AB Bakanı olan Mevlüt Çavuşoğlu katılıyor. Çavuşoğlu, Ukrayna'yı Rusya karşısında tercih yapmaya zorlayarak yanlış yapıyorsunuz. Rusya Kırım'ı ilhak etmek isterse bir şey yapabilecek misiniz? Putin Donbas bölgesine girmek isteyecek. Peki o zaman Ukrayna'yı koruyabilecek misiniz? Putin, Ukrayna'nın Karadeniz'le olan bağlantısını koparmak için Odessa'yı almak isteyecek. Engel olabilecek misiniz diye uyarıyor. Çavuşoğlu sözlerini bitirirken toplantıya başkanlık eden Catherine Ashton, "Oh my God" diyor. Aman Tanrım. Sonuç Donbas bölgesi gitti. Abdülkadir Selvi.